Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Undertale oynuyoruz. Yanımda Yiğithan var.
Evet arkadaşlar, kanalın sahibi benim. Bu da bizim küçük keltoşumuz.
Arkadaşlar keltoş falan diyeyim, bakın. Eşek kadar saç var bende.
Tamam, Undertale'ı oynuyoruz arkadaşlar.
Undertale.
Undertale ben.
Undertale bad.
Tamam. Arkadaşlar şimdi ilk maçımızı ben atacağım. Tabletin sahibi benim.
Sonra da ben.
Sen oyunu daha bilmiyorsun ya. Gamepad'den oynayacağız arkadaşlar. Yoksa oynayamayacağız. Undertale, Beleş Tail ya da boş ver. Kafiye bulamadım.
Sen nasıl yayınlıyorsun ben bilmiyorum ya.
Yok ben yaparım. O iş bende. Tut tut tut.
Ne oldu?
Asgore geldim.
Oh, Asgore.
Sonuncu boss. Ama Omega Flowey var. Oyunu kapatacak. Tablet çökertecek. Sonra da oyuna gireceğiz. Hazır mısın? Hep herkes öldürmüş.
Ne oldu?
De, de, de. Bak ne olacak? Sen burada ne olacak sence? Evet arkadaşlar oyuna girdik ama şunun 2 saat için az imladı. İnsan.
Salyalı çuk oynuyoruz.
Seninle tanışmak güzeldi.
<laughs>
Hoşça kal. Bak ne olacak? Bak bak bak. Mercy'ye bak. İnsaf. Zaten. İyi son yapıyoruz arkadaşlar. O yüzden Asgore bizden korkmuyor. Eğer kötü son yapsaydık bize yalvaracaktı. Abi ne olur ellerinden öpeyim öldürme beni diyecekti. Ama kötü son, ay iyi son <laughs> yapıyoruz.
Oha.
Ben buraya eskiden çok hit yiyerek geçiyordum da artık yok. Aa, niye sevmedim? Ya yeter. Hayır. Neyse.
Salya.
Asgore geber. Daha çok vuracağız biliyor musun ya?
Aa ben oynayayım azıcık.
Bir dakika şu maç bitsin de yeni oynuyoruz. Benden sonra sen. Keseceğiz. Yeşile geldiğinde vur ha. Öyle daha iyi vuruyor. Yoksa 40 vurursun. Ve bunun tabi canı mı ne var? Hayır! Bari vurayım ya. 42. Oğlum yalvarmayayım. Neyse sıkıntı yok ya. Burası bizim için easy abi. Şimdi, ama hemen de konuşmayayım. Sonra aa, en fazla no hit geçtiğim yer. Ama
Evet arkadaşlar. Oha 2 dakika olmuş lan şimdi.
Bir dakika.
Ay bura çok sinir. Nasıl oynuyorum lan?
Oğlum ben buraya no hit geçiyorum. Lan oğlum A'ya basamıyorum ben bir türlü.
Geber. Hiç yiyecek yemedim.
Arkadaşlar Brawl Stars şeylerimiz de gelecek.
Hayır. Yiyeceğim vardı karamela turtası. Karamela turtası Asgor'un canını düşürüyor he. Yani atak ve defansı düştü diyor. Toriel'ın eşi veriyor bize.
Hadi ya.
Ay Toriel'ın eşi de Asgor'un eşi veriyor. Toriel. Toriel. Bezelye. Oğlum A'ya bas. A'ya ne yapıyorsun?
Evet.
Biliyorsun değil mi oynamayı? Bu arada deme abicim ben oynamayı bilmiyorum.
Ya ben bilmiyorum ya.
A ve B'ye bas, direkt hızlı konuşmaları hızlıca geçebilirsin. Bak ama artık konuşmayacak çünkü daha o sıkıcı oluyor.
Hı.
Evet. Bu oyun var ya çok zor. Sen orayı no hit geçe... Aa, sen burada bile hit yersin ya.
<laughs> Harbi.
Hit yeme var ya prosun.
Arkadaşlar bu arada ben oyun oynamayı deneyeceğim ya. Sonra bana noob falan demeyin.
A'ya bas, A'ya. Hayır! Lan Asgor'la konuşuyorsun sen. Yani defansına, atak ve defansına bak lan, A'ya bas.
Aa.
Hadi git oğlum. Lan nasıl oynamaktır bu?
Bir dakika.
Oğlum fight'a bas, fight. Fight şu.
Var?
A'ya bas şimdi. Lan öyle değil. Lan öyle. Sakın. Ha şimdi A'ya bas. A. Bir daha bas. O yeşile gelince A bas.
Tamam 70'e değil.
Evet orayı ben geçemiyorum. Bravo. Güzel.
Geçtin mi?
He. Ama yiyerek geçtin. A'ya bas tekrar. Aa bir daha bas oğlum.
İyi vurdum. 92.
Oğlum ben buraya böyle hit yerim. Sen burada ölürsün bence.
Aga!
Aa biliyorum ya ben burada öleceğini.
<laughs>
Ama orayı sen no hit geçebilir misin? Hani şeyler geliyor.
Hı?
Ateşler geliyor. Böyle illa böyle gitmek zorundasın. Geçebilir misin orayı no hit? Ben orayı doğuştan no hitçiyim he.
Aa sevdim oyunu.
Bir saatlik yerimiz var ha. Bir saatlik.
Ha.
He. Ama
Ya canlı yayın yapak lan o zaman. Harbi canlı yayın yapsak.
arkadaşlar canlı yayın yapsak mı onu yorumlarda yazın. Kerem'le beraber yapar. Ya ki, arkadaşlar Kerem'le yapmamı istiyorsanız Kerem'le daha fazla videolar gelmemiz.
Şimdi yapak oğlum. Bu videoya kaç like? 50 like.
Evet arkadaşlar 50 like gelirse Kerem'le daha fazla Undertale ya da canlı yayın çek.
Brawl Stars falan.
Ama burada slow hit verdi bana. Slow slow.
Hop! Ben az vurdum.
Neyse ben
Uy!
Oğlum ben buraya no hit geçiyorum, sen bilmiyorsun. Geber. Oğlum ben burada ölmüyorum genellikle de.
Oy! Hop!
Bir kere daha vurulursam bir canım var. Telaşlanma yok o yüzden.
Oğlum kafamıza sürekli şey yağıyor.
Arkadaşlar sonbahardayız ya, hep yaprak <laughs> düşüyor kafamıza.
Ya ne ara kışa girdik ya resmen.
Ha dur lan kış. Oha.
Ya ama ya.
Öldün.
Saymam ben bunu, hayır.
Öldün.
Yiyecek yiyeceğim. Karamela turtası yedin.
<laughs>
Askor burnuna tanıdık bir koku geliyor. Askor'un atağı düştü. Askor'un defansı düştü.
Ha.
Evet.
Oha.
Sen burayı yenersin ya. O kadar da salak değilsin.
Yani evet bu değil.
Burada iyi olursun yoksa salaksındır. <laughs> O burada da yersen. 120.
Bence şu an canlı yayın yapsak bayağı iyi olur yani.
Bak hit yemedim. No hit Askor.
89. Oo 101.
Sevinsene, no hit yaptım ya. Askor'u yener miyiz? Söyle bir şey söyle arkadaş.
Yenemezsin. Çünkü sen bok gibi oynuyorsun.
He kesin kesin. Arkadaşlar onu sonra göreceğiz. Ya ama ya. Tamam süper, burayı en azından geçtim. Ben burayı genellikle no hit yeniyorum da birdenbire gelince.
Hop. Ay.
Burası en fazla no hit yediğim yerlerden birisi. Yani bak head no hit.
Öldün. Artık öl lan.
Yok mu? Yo ölmeyeceğim ki. İki yiyeceğim daha var benim.
Ay bir şey kullanmak yok.
Hayır oğlum, o zaman nasıl yeneceğiz Askor'u? Bu nasıl soru arkadaşlar? Get back.
89. Aa 102 vurdu lan.
En sonunda 120 vuracağız öldürüp. Gözlerinde hangi bak turuncu varsa direkt koş, mavi varsa dur, tamam. Ama sen atakları oldu. Ya oğlum burası ama bak biraz daha dar çünkü. İyi mi? Tamam hadi senin için 11 canlık, 10 canlık yani. Uf, no hit burası. Gel bakalım Askor.
Arkadaşlar dediğim gibi daha fazlası için 50 like. 50 like gelirse yarın yine video gelecek.
Hayır hayır. Ben nereden bileyim, belki gelmeyecek yarın. Ama arkadaşlar 50 like gelsin, söz veriyorum Kerem'le canlı yayın yapacağız. Ama ben daha canlı yayın yapmayı bilmiyorum. Ama Kerem bana göster canlı yayın yapmayı. O zaman da canlı yayın çekeriz beraber.
Aha.
Undertale mi? Hayır. Among Us mu? Belki olur.
Among Us'ta oynarız evet.
Ama arkadaşlar like atmanız lazım. Sizin durumunuza bağlı.
50 like.
Siz bir tek bunu yapabilirsiniz.
Bu videoya 50 like gelirse arkadaşlar yorumlara yazın. Ne oynayalım? İstediğiniz oynayabiliriz.
Evet yani yükleriz yoksa da.
Yaz PUBG indiremeyin.
Ama bir... Hayır ama
Oha.
böyle şey yok ya.
Kaç canı kaldı?
Kardan adam parçasını yalayacağım.
Oy. Bir. Oha canın yine doldu ya.
Slow hit verdin ya. Şükürler olsun sana Askor, no, slow hit verdin. 124.
Oy.
Oğlum çünkü sonları yaklaştı. Askor şey şaka yaptım, sen salaksın. Adam şey.
Sonlara yaklaştım Askor. Ne yapıyorsun?
Bence bundan sonra canlı yayın yapak ya.
Pes etmeyeceğim. Yapak sonra belki.
Arkadaşlar bu videodan hemen sonra canlı yayına geçiyoruz ha. Hemen sonra.
Abi hayır ya. Oğlum 12 canım vardı belki de mi? Oğlum çok kritik.
210 mu?
Oh!
Aa sen böyle mi yapıyorsun?
Lan yapma sakın. Dur.
211 nasıl vuruyorsun, ortaya getiremiyorsun.
Hayır.
<laughs> Ben böyle böyle yapıyorum.
Bir dakika. Lan!
Ben oynayayım mı?
Oh! Hayır geliyoruz. Lan!
<laughs>
Ya yeter ya. Böyle şey olmaz olsun ya.
İzledin mi?
Oğlum bir ama ölmesi lazım.
Ha! <laughs>
Bir vuruş. Bir vuruş kalmıştı. Bir vuruş abi, bu ne? Bir vuruş kaldı ya.
Arkadaşlar ben oynuyorum.
Sayma. Ama evde 500 vurmuştum ben. Evde 500 vurmuştum. Nasıl bu ya? Ya ha, evet.
Nasıl A ile geçiyorum değil mi?
Hem B'yle de direkt atlıyorsun konuşmaları. A'ya tıklıyorsun. Buraya mı indireceksin? Ha Kerem? Ha. Oğlum yukarı gitmeyeceksin. Onları A'ya tıkla demedim sana. Ha bir daha.
Ah.
İyiydi. Oh yes. Oha orayı da geçtiysen nasıl abi? A yap. Aa oğlum ha kaç sürekli A'ya tıklayacaksın.
Aa basamadım.
Mis mis. Dırı.
Abi lütfen bir kere daha oynayayım.
<laughs> Tamam hadi hadi.
<laughs> Abi ya ben oyun oynamıyorum ki.
Oğlum ama bir saniye kaldı. Bak bu var ya bu bir kere bir vuruş kalmıştı. Sonra da arkadaşlar Omega Flowey fight. Sonra da oyunu bitiriyorduk Ezreal Dreamer fight'tan sonra. Kerem.
Heh.
Sonra Flowey geliyor. Flowey çiçek Flowey.
Hı.
Omega Flowey'e dönüşüyor. Sonra da Ezreal'a dönüşüyor Flowey.
Oh.
Sonra da oyun bitiyor yendikten sonra.
Hadi.
Ama çok mutlu bir son oluyor.
Böyle atlıyorum değil mi hepsini?
Bak şuraya. Böyle yaparsan daha hızlı gidiyor. A'ya bas. Bak herkes öldürüyor bu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu ya. Bu içinden planları var. Beleş gebertme taktiği. YouTube'a yazıyor ki Brawl Stars karakter çıkarma taktiklerine bak ya. Sonra da öyle öldürüyor abi.
Bu arada arkadaşlar Brawl Stars'ta efsane totem buldum.
Biz onu dün denedik olmadı.
Olmadı mı? Ben de dün denedim olmadı ya.
Tamam oğlum sen boş ver.
Ama.
Ay yani.
İyi vurdu.
O bak şöyle bir tek.
İyi.
Oo adam ki. Ben de orayı no hit geçiyorum ama sana şaşırdım. A'ya tıkla. Action'a basma. B'ye tıkla. Geri al. Şimdi bak fight'a sürekli.
Ne yapayım? A mı?
A'ya bas. Hangisi? Bir daha A'ya bas.
Hop. 80 güzel.
18 vurdun zannettim. Senin burada bir çözüm bulman lazım.
Aha.
Iteme gir, item yemek ye. Hayır oğlum şöyle. Hayır şimdi A'ya bas.
A.
Hangisi? Bak şunu, bak bu değil, bu değil. Bunu yiyebilirsin, bunu yiyebilirsin, bunu yiyebilirsin.
Şu.
Karamel at. O zaman. Al lan bir dakika.
En iyisi, en iyi can dolduran seç.
Bunların ikisi de 20 can, bu 10 can.
Bu 20 canı seç o zaman.
Ama bu atak ve defansını indiriyor.
Bu Snow Peace.
Oğlum P.
Ne?
Atak ve defansını indiriyor Asgor'un.
Ha, bu o zaman.
Ha. Karamela turtası yedin. A'ya bas.
<laughs> Karamela turtası.
Asgor'un burnuna tanıdık kokular geliyor. Asgor'un atağı düştü. Asgor'un defansı düştü. Bak bak kötü. Abi bu ne ya? Ben oraya daha geçemedim bile. Sen
Lan!
abi bir daha yemek.
Bir canım var, yemek yiyeceğim. Neye basayım?
Oğlum A'ya kaç kere A'ya diyorum. Sürekli A'ya.
Heh.
A'ya bas. Ha, slow peace. A'ya bas. A. Oğlum senin bir canın kaldı ki. Oho daha yarısını indiremedin. A'ya bas. İzleyiciler diyor ki sıkıldım lan artık. Hayır yürü yürü sürekli.
Arkadaşlar
Lan yürü diyoruz, dur demiyoruz. Fight'a bas oğlum.
sen böyle yapıyorsun ama. Hangisini bu?
Oğlum fight A'ya bas.
Ha, al. Hop. İyi buldum. Değil 90.
Ya bir 9. Ha 90. Oo! Vay abi orayı ben yapamıyorum. İçinden geçemiyorum. Daralıyor, sen daralırken daldın.
Fight.
Aa. O bu böyle bilgisayardan oyun olduğu için böyle gamepad'den oynuyoruz, anladın mı?
96.
Burayı yenersin demiştim bana, yenerim belki diye. Oha burada yiyorsun ya. Ama ben de bazen yiyorum, sana yargılamayacağım.
1. Ay yemek yiyeceğim ben. Neredeydi?
10 can getiren kaldı sana.
Tamam. Oha. Anasını satayım.
Oha öldün. Aa artık yemek kalmadı.
Tamam lan, ben bu canla geçeceğim. Geçemeyeceğim de.
Aynen. Bana sal yerine. İki kere git. Ha, oğlum sen o.
Ya.
Turuncular bak, gözü turuncu oldu ya. Hareket et. Mavi olunca da dur.
Tamam neyse, canlı yayına geçecek ya.
Ha bir dakika. Ne?
Canlı yayına geçecek.
Oğlum hayır ya, biraz oynayacağız. Bir saatlik molamız var. Arkadaşlar Asgore yerine kadar durmayacağız, tamam. Bu video Asgore yenme. Oğlum abi bir vuruş kalmıştı ya.
Abi sen nasıl videoyu yayınlıyorsun, ben bilmiyorum lan onu.
Tamam ben yaparım, sen sıkıntı yok. Arkadaşlar 50 like gelirse canlı yayın. Hani 50 like gelirseydi sen 0 like.
Canlı yayına gelirsiniz siz belki.
Oğlum Nono Live istiyorsun sen ya.
Yo, No Live'de değil.
Bak bir dakika bak.
YouTube.
Burada benim taktiğim var.
Oo.
No hit olabilir mi? Olamaz bence.
90.
Abi nasıl ya? Abi değmedim. Orayı görenler varsa durdurup izleyebilir. Yavaş çekim.
Değdim ben gördüm. Ya söyleme lan. Şerefsiz.
No hit mi lan burası? O no hit.
Hop.
Çünkü bak orada yediğim zaman burada yemiyorum. Çok ya. Hareket et, hareket et. Bak sen gitmiyor, seni sevmiyor demek Aspor.
Ya ya. Tam.
He.
Aa.
Pokemon. Gel lan buraya.
<laughs> Pokemon.
Arkadaşlar Pokemon videosu da gelsin mi? Değil mi Kerem?
He, yok be. Onu izlemezler.
İzlemezler mi? Söylesinler hangilerini istiyor. En çok oy alana bakalım, tamam mı?
Evet arkadaşlar, oylama koyarız biz bir yere.
Evet. Arkadaşlar bak.
Sen biliyor musun lan oylama koymayı?
Hayır oğlum, yorumlara kaç kişi hangi oyunu yazdı ona bakacağım.
Ha öyle değil mi?
Yorumlarınızı inceleyeceğim işte abicim. Abi burada hit yedim ya, inanamıyorum.
Bir canım var.
Karamela turtası.
<laughs> Ya
Ya neyine gülüyorsun? Neyi komik bunun? İzleyiciler diyor ki manyak lan bu.
karamela turtasını aldım.
Ya da tarçınlı karamela turtası.
<laughs>
Evet öyle oluyor. Adam ki.
Adammış ki. Bas. Çok iyi vurama. Oy.
Devam ki o zaman. Abi en güzel yerde slow hit vermedi. Adamsın. Oo be.
Oha hiç yemedin lan. Bas.
Oğlum ben biliyorum, kör müyüm Allah Allah. Oo burası işte biraz zor çünkü bak her yer dönecek artık. Ha bundan sonra zor aynen.
Bas. Helal.
Ya kör müyüm ben, görüyorum Allah Allah.
Öylesine diyorum ben oğlum.
Oğlum ayaklarım titriyor bak.
Ayağı tutuyor.
Ama ben de biliyorum titriyor işte. Ayağımı döveceğim yakında çünkü titriyor.
Oy ya. Altı canın kaldı.
Sıkıntı yok abi, benim iki yemeğim daha var. Oğlum Kazım Mela turtası.
Kazım Bela.
Oğlum
Ye ye kadın. <laughs> Gel buraya.
tarçınlı fıstıklı turtası. Aa sıçtım. Hayır hayır abi. Hayır! Hayır! Al al al, öldüm.
Ya. Oğlum canlı yayına girek işte, gel video 19 dakika oldu.
Seninki. Ya niye canlı yayın? Hayır oğlum. Tam birkaç dakika daha oynayak. Ha bu arada.
25 dakika olunca videoyu kapatacağız o zaman.
Tamam hadi.
Sonra da canlı yayına geçeceğiz.
Arkadaşlar Kerem direkt öyle sessizce kapatabilir, o yüzden bana suçlamayın.
Ne?
Hadi oğlum bekliyorlar zaten.
Evet arkadaşlar başladık şimdi, bir saniye.
Arkadaşlar bana Arkadaşlar yorumlara Kerem oynayamıyor diyenlere arkadaşlar yorumlarda Kerem no hit yapamıyor hiçbir yere diyenlere hepsinin yorumuna kalp atacağım.
Olmaz git lan. Ya oğlum şimdi.
Ama arkadaşlar şaka yaptım. Yeni oyuna başladı.
Oğlum ben hiç oynamıyorum bir de. Oyunu daha ben senden öğrendim.
Arkadaşlar pide yolu kapadı ya.
Bir dakika.
Pidenin ata.
Oğlum video çekiyoruz lan.
Oğlum burada bile hit yiyorsun var ya.
Olmaz git.
Arkadaşlar Yusuf ve Metan da geldi videoya.
Birazdan canlı yayına geçeceğiz.
O ne ki?
Tamam güzel vurdum.
Metan sapık mısın?
Oğlum git.
Ben ne bakacağım? O ne ki ya?
Ya!
Ver.
Bir kere daha oynayayım hadi.
Her zaman öyle.
Ben oynayacağım ben.
Oğlum bekle bir kere daha oynayayım da.
Hiç oynamadım.
Bir elde ben atacağım sonra oynarım.
Oğlum bir dakika sonra yayına geçeceğiz zaten.
Keşke siz oynasaydınız.
Oğlum ben
Arabanın üstüne.
Dur ya.
Abi ne oldu? Arabanın üstüne kedi var.
Bunun kafasına ne oldu?
Sonic Dash oynadı kedilerle.
Bakayım. Abi ne yaptın sen James'e?
Ne güzel.
Böyle yaparım.
Ben oynayayım bir tane daha.
Oğlum yayına geçeceğiz. Yayında oynayacağız.
Arkadaşlar
Canlı yayında oynayacağız arkadaşlar.
Yusuf ölmüş.
Ben ne oynayacağım?
Yusuf James'i ölmüş arkadaşlar.
Ver. Benim tabletim.
Nasıl?
Oğlum bir dur ya, ben oynuyorum.
Hayır oğlum benim tabletim bu.
Tamam kimse tabletimi.
Hemen.
Ben oynuyorum oğlum. Oğlum yayında oynarsın.
Kafasını
Ya.
burayı bantla silikon.
Oğlum hayır ya. Öyle bir şey yok.
Hı.
Öyle bir şey yok. Ben senden sonra oynayacağım.
Canlı yayında oynayacağız diyorum.
Bir kere daha oynayacaksın, ben vuracağım. Mal ya bu. Onu daha oyunu bilmiyorsun.
Arkadaşlar Kerem no hit yapıyor. Yusuf üzülmeyin. Sıkıntı yok.
Mal ya.
No hit yaptın mı hiç? Kaçıncı maçın oğlum bu?
Kaç saattir oynuyor?
Ne kaç saat ya?
O mal ya, vuramadı, ıskaladım.
Aha.
Arkadaşlar Kerem'e noob Kerem yazmayı unutmayın.
Bir dakika.
Yorumlarınıza kalp bırakacağım.
Oğlum yemek yiyeceğim ben. Nerede yemek yiyeceğim ben?
Bak.
Mal ya.
Bak Yusuf.
Heh. Tamam.
Mal ya.
Bak.
Tamam.
Arkadaşlar noob Kerem yazmayı unutmayın.
Bye. Noob Metan deyin arkadaşlar.
Yorumlarınıza kalp bırakacağım.
He he.
Oynayabilirsin.
Bakın bu çok ama kesin.
Aşırı
Al işte gök saldırısı gitti. Yok mal ya. Duracaksın durmuyorsun onda ya.
Biliyorum. Tamam.
Öldün öldün.
Abi.
Hayır canım var. Hadi lan ya.
Evet
Abi yayına gir.
Ya ben de sıra.
Oğlum ver. Oğlum bir yere atacaktım ben.
Tamam.
Ya keşke ben de oynayabilsem.
Tamam. Yusuf sen de oynayacaksın. Abimden sonra.
Arkadaşlar Metan'da sıra. Sonra da videoyu kapatacağız.
Sonra yayına geçeceğiz.
Ben onu...
Son Kerem yayınını geçeceğiz.
Bu ne?
Arkadaşlar Noob Metan yazmayı unutmayın.
Ya sus lan!
Çünkü Noob'un önde gideni.
Arkadaşlar bu hemen ölüyor, o yüzden her yemeği.
Arkadaşlar ben oyunu bilmediğim için ölüyorum.
Oğlum kaç defa anlattım, A'ya bas, B'ye bas, kaç oradan diyorum.
Evet arkadaşlar.
Yukarı kaçıyorsun sen.
Arkadaşlar Noob Metan yazmayı unutmayın.
Mercy Yusuf bağışlamayı kırdım.
Tamam boş ver şimdi noobunuza.
İyi vurdum be.
Az. En uzun video. Ben oraya no hit geçiyorum arkadaşlar.
Hadi be. O da tutarsın ya.
Arkadaşlar Brawl Stars ID'nizi de yazabilirsiniz
Aa öldü Metan.
Öldü.
yorumlarda da şekeriz. Aa, bana Noob diyene bak.
Bir el atıyorum. Arkadaşlar son eli ben atacağım.
Sonra ben oynayabilir miyim? Sonra ben oynayabilir miyim?
Hayır. Oynasın ben.
Hayır, o bilmiyor daha oyunu ya. Biliyorum.
Undertale, Sans. Hani şu iskelet.
Ay canım. Ama ben bu bölüme gitmedim daha.
Asgore.
Ben bu bölüme daha geçmedim.
Hangi bölümdesin?
Abi.
Bilmiyorum.
Bölüm yazdım. Snowdin.
7. bölümdeyim daha.
7. bölüm mü? Hangi bölüm orası?
Bilmiyorum.
Muffin.
7 bölüm değil ki.
O kırdı ya. Kırdı geçti ya.
Ya yani insaf artık bağışlayamıyoruz. Yok ki beni bağışlama, beni döv lan diyor. Baba baba Domestos Asgore. Abi slow hit verdi. Slow hit. Arkadaşlar ben bunu saymam, no hit diyorum. Buraya slow hit verdi çünkü.
Hadi 80 canı kaldı bunun da. Allah öldü.
Aa! Neyse sıkıntı yok.
Öldün sen, bittin.
Sık.
Hadi o.
Oğlum benim yiyeceklerim var. Artistlik yapmayın. Abi gidemedim.
Öldün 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 öldün.
Ha.
Ya ben neden anlayamıyorum?
Arkadaşlar görüşürüz. Video 50 like gelirse dedik istediğiniz oyunu oynayacağız. Görüşürüz.
Aa ben dedim.
Kerem.